Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Alice Mustang. Bir önceki videomda size korku hikayeleri anlatmak istediğimden bahsetmiştim. Bugün korku hikayelerinden birini anlatacağım. Aslında bu bir hikaye değil. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bu bir Kore'de gerçekleşen korkunç bir olay hakkında aslında. Bu hayaletlerle ilgili değil, bunlarla ilgili değil. Bu aksine Telegram'la ilgili. Yani WhatsApp gibi kullanılan bir application'la, Messenger'la ilgili. Bu Kore'de gerçekleşen olay haberlere daha yeni yeni yansıyor ve dünya basınında aslında o kadar büyük bir yer teşkil etmiyor ki bence etmesi gereken bir şey. Ben bu hikayeyi aslında Stephanie Soo isimli bir mukbang yapan bir kızdan aldım. O İngilizce anlatıyor. Eğer onun İngilizce anlatışını dinlemek isterseniz aşağı açıklama bölümüne videosunun linkini bırakıyorum. Oradan İngilizcesini izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ben Türkçeleştirmek istedim. Aynı zamanda haber sitelerinden haberleri de okudum ve bununla ilgili sizi aydınlatmak istedim. Şimdi konuya dönelim. Güney Kore'de aslında insanlar WhatsApp değil Kakao Talk diye bir application kullanıyorlar mesajlaşmak için. Fakat bu mesajlaşma sistemi de devlet tarafından izlenebilen bir mesajlaşma sistemi. Bu yüzden Güney Kore'de insanlar Telegram'ı indirmiş durumdalar. Telegram hakkında size ufakça aydınlatayım. Telegram'da kesinlikle hiçbir devlet kurumuna, hiçbir şahsa, hiçbir veriyi teslim etmeyen bir mesajlaşma programı. Yani burada illegal işler yapsanız dahi sizi polise vermiyorlar. Hiçbir konuşma polise iletilmiyor. Devlet bu konuşmaları yakalamak istese bile yakaladığı şeyler sadece birkaç böyle nasıl desem kodlardan oluşuyor. Yani mesajı hiçbir şekilde okuyamıyorlar. Bu illegal bir şey mi derseniz hayır. Bu programcıların kendi vicdanlarına uygun bir şekilde verdikleri bir karar diyelim. Şimdi olay aslında 2018'de başlıyor. 2018'de Godgod isimli bir kullanıcı, Telegram kullanıcısı toplam 8 odadan oluşan chat odaları açıyor. Bu chat odaları yani hem özel hem aslında açık gibi düşünün. Mesela YouTube'da da var, işte linkle birine paylaşırsanız o linkten insanlar izleyebiliyor fakat normal zamanlarda yayına açık değil. Yani bu chat gruplarına dahil olabilmeniz için size bir link gelmesi gerekiyor. Araştırmalara göre Kore'de toplam 240 bin kişi bu chat odalarından birine denk gelmiş, yani giriş yapmış olarak görünüyor. Aslında olayın ne kadar korkunç olduğu burada belli. Çünkü 240 bin kişiden kimse çıkıp da ne oluyor dememiş. Tabii şu an siz konuyu anlayamıyorsunuz fakat bu olay istismar, kadın istismarı, işte parayla pornografik görüntüler satmaktan tutun da kendine zarar veren videolardan insanlara şantaj ve saldırıları içeriyor. Bu 8 tane chat odasının isimleri mesela reşit olmayanlar, ondan sonra şiddet, gelin insanları bulalım gibi chat odalarının isimleri var. İsimlerinden anlayacağınız gibi aslında illegal şeyler içeriyor. Hiçbir şekilde legal hiçbir yanı yok. Bu chat odalarına girmek için bir linke ihtiyacınız var ve bir para ödemeniz gerekiyor. Mesela ben sizi bu chat odalarından birine davet ediyorum linkle. Siz geliyorsunuz ve chat odasının sahibi sizin Sizi alıp almayacağına karar veriyor. Fakat aslında genel olarak alıyor. Çünkü sizden bir para talep ediyor. İşte atıyorum reşit olmayanlar diye bir başlık var. Mesela burası 300 dolar ediyor. İşte şiddet içerikli şeyler 500-600 dolar ediyor. Gelin insanları bulalım gibi başlıklı bir içerikse 1500 dolar eden bir chat odası. Peki neden insanlar bu parayı veriyor diyeceksiniz. Bu kanallarda, yani bu chat odalarında videolar paylaşılıyor. Bu videolar <clears throat> pornografik görüntüler içeriyor. Sadizm içeren görüntüler içeriyor. İşte saldırılar, tecavüzler, tacizler içeriyor. Yani aslında inanılmaz korkunç, inanılmaz illegal bir olaydan bahsediyoruz. Ve 2018'den bu yana aslında üzerine çok durulmamış ve belki de dünya basınının bile konuşması gereken bir konu. Fakat kimse konuşmuyor. Sonunda 2020'de arkadaşlar, önce bunu söyleyeceğim. Arkadaş yakalanıyor. Fakat bütün olayı size baştan sona anlatmak istiyorum. Şimdi tüm bu chat odalarına giren 240 bin kişiden kimse şikayet etmemiş demiştik. Şikayet eden bir kişi var. Resmi kayıtlarda bir adam polisi arıyor ve böyle bir video ile karşılaştığını söylüyor. Diyor ki böyle böyle bir şey var ve yardım edin, yani bu bir problem diyor. Fakat maalesef Güney Kore'de böyle bir takip sistemi, bu tarz sosyal şeylerde, ağlarda iyi bir takip sistemi, iyi bir güvenlik yok. Güney Kore polisi de diyor ki ben buradaki şey rızayla mı yapılmış yoksa rıza dışı mı yapılmış bilemem ve bunu takip edemem diyor. Ve böylelikle bu olayın üstü kapanıyor. Peki bunu şikayet eden adam ne yapıyor derseniz kendi chat odalarını açıyor. Ve kendi chat odalarında diğer chat odasından aldığı videoları daha düşük ücretle satıyor. Ve bu arkadaş yakalanıyor ve bahanesi de ben polise şikayet ettim fakat onlar umursamadı ve ben de umursamadıkları için ben de kolay para kazanmak istedim ve gene umurlarında olmayacağını düşündüm diyor. Düşünün, 240 bin kişinin hepsi bunu yapsa yani dünya nasıl bir hal alır? Neyse, bu asıl 8 tane chat odasını kuran Godgod isimli insanlara erkeklerin bazıları hayranlık besliyorlar ve diyorlar ki oturduğu yerden bedava para kazanıyor diye bakıyorlar. Aslında durumun ahlaki ya da illegal yönünü hiç kimse düşünmüyor ve para kazanma yönüne bakıyorlar ve ortaya Pagsa diye yeni bir adam çıkıyor. Pagsa Korece'de profesör ya da doktor demek. Doktor kendi chat sayfasını açıyor Telegram'da. Diyor ki ben de buradan para kazanabilirim diyor. Peki asıl problem şu, bu kadınları nereden buluyor? Bu kadınlar bu arada asla rızalarıyla video veren insanlar değiller. Yani bunlar gerçek porno değil. Bunlar oyuncu değil, işte model değil, hiçbir şey değil. Bunlar normal insanlar, benim gibi, sizin gibi normal evinde oturan insanlar. Peki Pagsa bu insanlara nasıl ulaşıyor derseniz, Pagsa Twitter ve benzeri iş ilanları olan sitelerde sponsor aranıyor isimli bir ilan yapıştırıyor. Şimdi sponsor deyince böyle hani YouTube'da mesela sponsor işte ya da ürün size sponsor oldu, Samsung size sponsor oldu, size ürün sağlıyor gibi düşünmeyin. Korece'de sponsor demek çıplak fotoğraflarını, işte açık fotoğraflarını, açık görüntülerini para karşılığı satmak anlamına geliyor. Yani aslında pornografik görüntüler satabilecek insanlar arıyor. Peki insanlar neden bunu kabul ediyor? Aslında bu genel olarak kabul edenler biraz daha fakir kesimlerden geliyorlar. Paraya ihtiyaçları var, ailelerinin paraya ihtiyaçları var ve kirayı nasıl ödeyeceklerini bilmiyorlar, nasıl geçineceklerini bilmiyorlar, kardeşlerine, çocuklarına nasıl bakacaklarını bilmiyorlar. Ve bu ilanlarla ayda 3000 dolar kazanabileceklerini öğrendiklerinde tabii ki de ilana maalesef başvuruyorlar. Çünkü 3000 dolar normal şartlarda kazanamayacakları bir para olarak görünüyor. Neyse, bunlar Pagsa'ya başvuruyorlar. Tabii başvuru yaptıklarında tüm bilgilerini paylaşıyorlar. Yani adreslerini, işte isimlerini, kimlik numaralarını, ki kimlik numaraları Kore'de çok önemli. Bizdeki gibi, bizde biliyorsunuz kimlik numarasıyla sizin adınıza işlem yapabilirler. Bir sürü evrağınıza, bir sürü şeyinize ulaşabilirler. Gerçi e-devlet şifresi gibi bir şey var ama Kore'de böyle değil. Ve sizin tüm verilerinizi, akrabalarınıza, arkadaşlarınıza, çalıştığınız yerden okula, tüm adreslere ve her şeye erişebiliyorlar. Neyse, Pagsa kızları kandırıyor. Diyor ki işte diyor bir fotoğrafını gönder diyor çıplak olarak ve diyor yüzünü göstermene gerek yok diyor. Kız bunu gönderiyor. Daha sonra diyor ki evet diyor, adam diyor ilgilendi seninle fakat diyor yüzünü görmek istiyor ve 3000 dolar vermeye razı diyor. Tabii ki de kızlar yani artık hani zaten gönderdikleri için ve bu parayı zaten ihtiyaç duydukları için fotoğrafı gönderiyorlar. Pagsa bu fotoğrafı aldığı zamansa kızlara geri dönüyor ve diyor ki adam artık ilgilenmiyor diyor. Yani ilgilenmiyor. Fakat diyor artık diyor benim elimde hem suratın hem çıplak fotoğrafların, videoların hem de tüm bilgilerin var diyor. Bu sebeple diyor benim dediklerimi yapmak zorundasın diyor. Kızlar böyle şaşırıyorlar çünkü böyle bir şey beklemiyorlar yani. Kızlar diyorlar ki hayır yani neden böyle bir şey yapayım falan gibi. Adam da diyor ki çünkü eğer yapmazsanız ailenize, çalıştığınız yerlere, işte kilisenize, her yere bu fotoğraf ve videoları dağıtırım diyor. Ama diyor anlaşabiliriz. 7 gün boyunca benim kölem olacaksınız. İstediğim tüm videoları, fotoğrafları bana sağlayacaksınız. Ve sonra birbirimizi hiç tanımıyormuş gibi hayatımıza devam edeceğiz diyor. Ve kızlar da tabii ki de yapacak çareleri olmadığı için bunu kabul ediyorlar. Bu videoları, adamın istediği videoları çekiyorlar, gönderiyorlar. İşte bazıları mesela kollarına işte köle yazıyor, işte kazıyor daha doğrusu. Hani şiddet içerikli videolar bunlar tabii ki de. 7 günün sonunda kızlar diyorlar ki tamam. Adam da diyor ki ne demek tamam, ben tamam demedim. Hayır diyemezsiniz diyor. Ve kızlar hani hayır diyorlar. Yani hani insanlar düşünecek hayır diyen yok mu? Aslında böyle durumlarda demeniz gereken şey hayırdır. Evet, hayır diyen kızlar var. Fakat Size bu chat odalarından birinin adının gelin insanları bulalım olduğunu söylemiştim. Hayır diyenlere bu chat odalarında tüm bilgiler, adresler paylaşılıyor ve gidin kızı yakalayın deniyor. Maskeli adamlar adresteki kızın yanına gidiyor. Kıza tecavüz ediyor. Bunu videoya çekiyor ve aynı chat odasında 1500 dolardan satıyor. Peki diğer hayır diyen kızlara ne yapılıyor? Bu video gösteriliyor ve sonunuzun böyle olmasını istemiyorsanız evet diyeceksiniz deniyor. Ki kızlar böyle şeyler olduğu zaman polise gitmiyor mu diyeceksiniz. O kadar korkuyorlar ve o kadar siniyorlar ki hele bu olayı gördükten sonra polise gitmekten daha da korkuyorlar. Çünkü başlarına daha büyük bir şeyin geleceğinden korkuyorlar. Öldürülebileceklerinden korkuyorlar ve yapabilecekleri hiçbir şey kalmadığı için elleri kolları bağlı bir şekilde sessizce bekliyorlar. O yüzden aslında bu olaylarda kadınların hiçbiri ortaya çıkıp konuşamıyor korkularından. 2019 yılında makaleler, bazı ortaya çıkan, yani birileri tarafından ortaya çıkarılan bir makale sonucunda bu olay biraz konuşulmaya başlanıyor. Hatta biri bununla ilgili yakalanıyor sanırım. Ve bu olayın arkası daha çok araştırılmaya başlıyor. Bu sefer polis dahil oluyor ve olay ciddi bir hal alıyor ki zaten zamanında alınması gerekiyor. Sonuçta 2 yıl boyunca bu devam etmiş. Bu kadınların, yani kurbanların toplam sayısı 103 olarak görünüyor ve bunların 26 tanesi reşit olmayan kızlar ve en küçüğü 9 yaşında. Adam hem kadınları kullanıyor, şantaj yapıyor, üzerlerinden para kazanıyor, kadınlara hiçbir şey vermiyor ve bunları tehdit ediyor. Bütün aileleriyle, herkesle ve rezil olmalarıyla tehdit ediyor. Tehdit etmekle kalmıyor, İnsanları evlerine gönderttiriyor, tecavüz ettirtiyor. Yani inanılmaz bir şey. Bu artık böyle internette fotoğraf, yani nasıl desem mesela çok duyuyoruz işte eski sevgilisinin fotoğrafını internette yayınladı vesaire gibi. Bunlar da bu arada çok korkunç şeyler. Kesinlikle kimsenin yapmaması gereken şeyler. Fakat bu artık ayrı bir olay oluyor ve gerçek hayatta, reel hayatta bir saldırganlığa dönüşmüş oluyor. Resmi bir tecavüze dönüşmüş oluyor. Fakat bunun çözülmesi 2020 yılını buluyor. Godgod yakalandı demiştim. Godgod'ın fotoğrafını burada göstereceğim size. 24 yaşında bir velet. Tüm bunlara sebep olan, bütün bu iğrençliklere, zorbalıklara sebep olan bir velet. Bir de Pagsa vardı. Pagsa da yakalanıyor. Pagsa'da bu kanalı manage edenlerden biri var, Buda diye, kendi çalışanı. Bu da yakalanıyor ve konuştuğu için hemen polise tabii ki de söylüyor. Aa diyor, ben diyor suçlu değilim aslında, bunu yapan Pagsa diyor ve bu şekilde Pagsa'yı da yakalıyorlar. Pagsa da bu arkadaşlar. Bu insanların hepsi 24 yaşında. Dışarıdan baktığınızda aslında inek tipli diyebileceğiniz, yani çalışkan ve aslında notları yüksek insanlar ve asosyaller. Yani nasıl böyle bir şey, yani normal şartlarda baktığınızda böyle bir şey yapabileceklerini düşünmezsiniz. Fakat toplam 103 kurbana eziyet ettiler, tecavüz ettiler, işte şantaj yaptılar ve dediğim gibi bunlardan Bir tanesi en küçüğü 9 yaşında daha. Yani inanılmaz korkunç ve bu olay maalesef dünya basınında yeterli yere sahip değil. Hatta siz de internetten bakabilirsiniz. Godgod, Telegram, Sex Crime gibi. Bunları aratabilirsiniz. Fakat ortaya çıkan yazılar çok az. Ben aşağı açıklama linkine bulduğum haberleri koyacağım. Okumak isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Tabii bunlar İngilizce. Ben Türkçe bir makale göremedim, duymadım, bulamadım. Ama siz biliyorsanız aşağı yorumlara yazarak beni de bilgilendirebilirsiniz. Bence bu tarz olaylar dünyada başımıza gelebilecek böyle en korkunç şeylerden bir tanesi. Ve bu insanlar muhtemelen bunların başlarına gelebileceğini düşünmüyordu. Mesela bunun için insanları suçlayamazsınız. Biliyorum insanlar yorumlar yapıyor ve diyorlar ki işte kız da salak mıydı bu, işte bilgileri verdi, bu fotoğrafları gönderdi vesaire vesaire gibi. Şöyle düşünün, bu insanlar artık başka çıkışları olmadığını düşünüyorlar. Bu paraya ihtiyaçları var. Düşünün, çok sevdiğiniz biri çok hasta, o paraya ihtiyacınız var. Ve eliniz kolunuz bağlı, yapabileceğiniz bir şey yok. Ve bunu bir çözüm olarak buluyorsunuz ve sonunda böyle bir şeye dönüşebileceğini hiç düşünmüyorsunuz. Aklınızın ucundan geçmiyor. Fakat yani dünyada bu kadar kötü insanlar var. Böyle kötülükler var. İnsanlarla hiçbir zaman özel bilgilerinizi paylaşmayın. Adreslerinizi paylaşmayın internette tanıştığınız insanlarla. Bu tarz şeylere bu arada chat odalarına denk gelemezsiniz arkadaşlar. İnternette böyle chat odaları mesela gezerken böyle bir chat odasına denk gelir miyim diye düşünüyorsanız hayır, böyle bir şeye denk gelemezsiniz. Bu deep web, yani derin ağ dediğimiz yerde olabilecek bir şey aslında ama bayağı bildiğimiz telefonlarımıza ulaşmış. Ama dediğim gibi bu linklere böyle normalde erişebileceğiniz linkler değiller. Bunlar birbirlerini tanıyan çirkin insanlar tarafından birbirlerine iletilen şeyler. Yani internette gezerken böyle şeylerle karşılaşmanız mümkün değil arkadaşlar. Yine de bence yeterince tehlikeli. Özellikle 240 bin Güney Koreli'nin bunu bilip hiçbir şey dememiş olması inanılmaz. Polis şu anda hem bu kanalları açanları, hem bu kanalları yönetenleri, hem de bu kanallara girip para verip izleyenleri takip etmeye başladı. Bazılarını bulmuş. Güney Kore'de şu an imza toplanıyor ve diyorlar ki bu kanalları izleyen, yani bu chat odalarına para verip izleyen, dahil olan insanların isimlerinin yayınlanmasını istiyoruz diyorlar. Yani 240 bin Korelinin isminin yayınlanmasını istiyorlar. Bunun sebebi de diyorlar ki bu bizim doktorumuz olabilir, öğretmenimiz olabilir, kocamız olabilir, kardeşimiz olabilir. Bu çirkinliğe dahil olan insanları bilmek istiyoruz diyorlar. Fakat Güney Kore bunu paylaşmayacak gibi görünüyor. Çünkü bu listenin içerisinde ünlü isimlerin ve Kore'de ciddi şekilde zengin olan insanların isimleri olduğuna inanılıyor ve bu yüzden maalesef hükümetin bunu yayınlayacağını kimse düşünmüyor. Yine de şu anda imza kampanyası başlattılar. Bunları öğrenmek istiyorlar. Sizce izleyenler yapanlar kadar suçlu mudur? Yoksa onlar sadece ben sadece izledim, ben buna dahil olmadım Diyorlar. Haklılar mı? Bence kesinlikle haklı değiller. Böyle bir şeye dahil olup izliyorsunuz ve hiçbir şey yapmıyorsanız bu suçu işlemekle neredeyse eşdeğer. Ben bunu böyle görüyorum. Çünkü yani birine tecavüz edildi, yanınızda birine tecavüz edildiğinde sadece baktığınızı hayal edin. Bunun bir chat odasından bakmakla yanınızda olana bakmak arasında bir fark olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bence iki taraf da suçlu. İsimler yayınlanmalı mı? Bence isimler yayınlanmalı. Çünkü bence suçlular. Yani onlar da suçlu. Sonuçta 2 sene boyunca ses çıkarmayıp para verip bu insanların şiddet görmesini, şantaj yemesini ve hatta tecavüze uğramalarını destekledilerse bence kesinlikle tüm Kore üzerinde, hatta dünya üzerinde isimleri yayınlanıp rezil edilmeleri gerekiyor ki başka insanlar bir daha böyle odalar açılırsa, bir daha böyle şeyler olursa korkularından bunları destekleyemesinler. Normal şartlarda insanlar internette biliyorsunuz böyle bir şeye denk geldiklerinde yayınlıyorlar mesela, atıyorum Twitter'da yayınlıyorlar, Instagram'da yayınlıyorlar, YouTube'da yayınlıyorlar. Diyorlar ki böyle böyle bir şey var, işte bir şey yapın vesaire gibi. Fakat bu konuyla alakalı kimsenin hiçbir şey yapmamış olması inanılmaz kötü bence. Dünyanın ne kadar kötüye gittiğinin kanıtı. Siz siz olun, kesinlikle şiddete, tecavüze, tacize, şantaja görüyorsanız, denk geldiyseniz kesinlikle olmasına izin vermeyin, desteklemeyin ve kesinlikle en yakın otoriteye şikayette bulunun. Arkadaşınızın başına geldiyse şikayet etmesini sağlayın. Kesinlikle korkarak, susarak bundan kurtulamazsınız. Aksine başkalarının başına gelmesine sebep olabilirsiniz. O yüzden lütfen böyle şeyleri desteklemeyin. Destekleyenleri şikayet edin. Başınıza İnşallah kimsenin gelmez. Fakat başınızdan böyle bir şey geçtiğinde ilk yapacağınız şey polise ya da sizi koruyabilecek yüksek bir makama başvurmaktır. Lütfen böyle yapın, kabul etmeyin, susmayın. Belki o kızlardan bazıları hayır dedikleri anda bunu polise şikayet etmiş olsalardı, bunu tabii bu hale geleceğini düşünemediler. Ama şikayet etmiş olsalardı belki başlarına gelmeyebilirdi, gelebilirdi. Bilemiyoruz, sonuçta burası Güney Kore. Her ülkedeki yasalar değişiklik gösteriyor. Ama umarım bu chat odalarının ve bu tarz olayların sonu gelir diyeceğim. Hiç sanmıyorum. Sonuçta Deep Web diye bir gerçek var. Orada ne döndüğünü bilmiyoruz. Ama orayla ilgili de birkaç hikaye var. Gerçek olan yani. Onları da öğrenmek isterseniz aşağı yorumlara yazarsanız bir sonraki videomda da Deep Web hakkında bir video hazırlayabilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.